Kazakistan'da bir askeri birliğin mühimmat deposunda yaşanan patlamada hayatını kaybedenlerin sayısı dokuza yükseldi. Olayda doksan kişi yaralandı. Patlama sonrası çıkan yangın söndürüldü.
Önce yangın çıktı. Ardından hızla yayılan alevler mühimmat deposuna sıçradı. Depo büyük bir gürültüyle patladı. Yer Kazakistan'ın güneyindeki Taraz kenti.
Это что творится у нас сейчас? У нас все бабахнулось.
Savunma Bakanlığı'na bağlı mühimmat deposundaki patlamada bilanço ağırlaşıyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı dokuza yükseldi. Depoda on farklı patlamanın meydana geldiği açıklandı. Bölge valisi yangının söndürüldüğünü, tahliye edilenlerin evlerine dönebileceklerini söyledi.
Снарядтарды көрдіңдер ме?
Depoda beş yüz tondan fazla patlayıcı bulunduğu belirtiliyor.
Тараз.
Polis, sabotaj dahil ihtimalleri değerlendiriyor.
Жиырма алтысы.